Merhaba sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar. 2022 yılı burç yorumlarına hoş geldiniz. Yeni yıla girerken hepinize bol pozitif enerjiler diliyorum efendim. Bu videoyu sonuna kadar izleyip yakınlarınızla da paylaşın ve kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı da sakın unutmayınız. Bildirim zilini açmanızla paylaşacağım yeni videolarımdan bildirim alarak haberiniz olur ve sizlerle daha sık görüşürüz. Sevgili Koç burçları, bugün sizler için 2022 yılındaki fırsatlar, şanslar, döngüler nelerdir bunlardan konuşacağız. Evet, bu senede Satürn Kova burcunda olacak. 2021 yılında da Kova burcundaydı. Yani sizin doğum haritanıza göre 11. evinizde oluyor. Satürn'ün size önerileri var. Artık hayal kurmayı bırakın, onu şöyle mi yapsaydım, bunu böyle mi yapsaydım diye kararsızlıklara son verip harekete geçme zamanınız 2022 yılı. Düşüncelerinizi fiiliyata geçireceğiniz bir yıl olacak. Satürn bu konuda sizi destekleyecek. Gerekli gücü kendinizde hissedeceksiniz. Kariyer konusunda yaşadığınız sıkıntılarınız varsa bunları da artık yavaş yavaş üzerinizden atacaksınız. Kariyerinizin üzerinde bir hareketlenme gözüküyor. 11. ev sosyal çevrenizi anlatır. Size sosyal çevrenizde bir değişiklik yaşayacağınızdan da haber geliyor. Kiminiz şehir değiştirmeye, ev taşımaya veya yurt dışına gitmeye gibi durumlarla ya da sosyal çevrenizde sizin canınızı sıkan kişilerden artık ayıklanma zamanınız olacak. Bazılarınız derneklerde, vakıflarda görev almak gibi bir düşünceye sahipse onlar da bu düşüncelerini 2022 yılında fiiliyata, hayata geçirecekler. 2022 sonbaharında kariyerinizde beklenmedik ani değişimlerle karşılaşabilirsiniz. Ayrıca Satürn 10. ev aile konularını da anlatır. 2022 sonbaharında evli olanlar evlilikleriyle ilgili bir sınavdan geçebilirler. Aileden birilerinin sağlık konuları tetiklenebilir. Bunlarla ilgili gündemleriniz olacak. Şimdi Jüpiter sizin için ne söylüyor? Şans kısmet gezegeni olan Jüpiter 11 Mayıs 2022'ye kadar Balık burcunda. Sizin de 12. evinizde olacak. Jüpiter manevi bir koruyucudur. Hele ki Balık burcundaysa sizin görünmez bir koruyucu tarafından korunduğunuzu hissedeceksiniz. 12 yıl önce yaşadıklarınızı bir gözden geçirin. Onların benzerlerini daha iyileşmiş olarak yaşayacaksınız bu dönem zarfında. Bu koruyucu meleğin sırtınızdan sizi desteklediğini sanki hissedeceksiniz. Bütün belalardan, sıkıntılardan, kazalardan kurtulmuş, bunları atlatmış olduğunuzu göreceksiniz.
Sağlık konularında da bir büyüteç vazifesi görür Jüpiter. Bu büyüteç gibi bazı kronik hastalıkları ya da ruhsal hastalıkları büyütebilir ama arkasından da hemen şifalandırmayı getirir. Jüpiter'in arkadan umulmadık şekilde getirdiği bu şifalandırmayı hissedeceksiniz. Şifaya kavuşacaksınız. Jüpiter kişinin kendisiyle barışmasını destekler. İçsel dönüşüm yaşayarak ruhen kendinizi arınmış hissedeceksiniz. Bu yılda Jüpiter-Neptün kavuşumları var. Bu da Balık burcunda gerçekleşecek. Fark edilmemiş rahatsızlıkların, gizli düşmanlıkların Nisan ayı civarında ortaya çıkmasını göreceksiniz. Bunların farkına varacaksınız. Nisan ayında ikili ilişkilerinize, finans konularına, dost sandığınız ama gerçek dost olmadığını anlayacağınız arkadaşlarınıza, çevrenize, yurt dışı eğitim alan ya da eğitim almayı düşünenler, mahkemelik konuları olanlar Nisan 2022 tarihinde biraz daha dikkatli olsunlar. Ayrıca eşinizin akrabalarından, torunlarınızdan, yakınlarınızdan sürpriz haberler alabilirsiniz bu dönemde. 2022 Nisan ayı civarında küresel olarak finansal konulara çok dikkat çekici olacak. Bu nedenle sizin de finans konularında çok dikkatli ve tedbirli olmanız gerekiyor. 11 Mayıs 28 Ekim 2022'ye kadar Jüpiter Koç burcunda sizin için çok şanslı bir dönem başlıyor. Ama doğru adımları atabilirseniz tabii ki. Düşünerek ve mantıklı kararlar çerçevesinde olursanız bu şanstan fazlasıyla yakalayabilirsiniz. İş arıyorsanız iş başvurularınızı daha sık yapmalısınız. Hayatınızda biri yok, hayatınızda birinin olmasını istiyorsanız o zaman daha çok toplum içerisine girerek ya da karşı cinsten biriyle karşılaşabileceğiniz ortamlarda bulunarak bu şansı siz de desteklemelisiniz. Bu güzel zaman dilimi içerisinde çok iyi değerlendirirseniz ve harekete geçerseniz yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz ya da bir ilişki devam ediyorsa bu ilişkiyi evliliğe doğru götürebilirsiniz. Bu zaman zarfında yeni bir iş atılımında bulunuyorsanız bu işinizi büyütebilirsiniz. Bu gibi konularda sizi çok destekleyecektir. Bazılarınız çocuk sahibi de olabilirsiniz. Bu dönem çok şanslı bir dönem olacak. Bu zaman diliminden tüm isteklerinizi elde edeceksiniz. Bütün dileklerinize kavuşacaksınız. Toplum içerisinde beğenilen, ilgi çeken insan olacaksınız. Sonbahar aylarında ancak Jüpiter yükseleninizden geçiyorsa bu sizin yükseleninizden geçerken de size biraz kilo aldırabilir. Bu konuda da dikkatli olmalısınız.
2022'de Mart 2003'e ile Aralık 2004 dönemi arasında olduğu gibi 2022'de de tutulmalar sizin kadersel köklü değişim konularınızda olacak. Eğitim, finans konuları ve kariyer konularında gelirinizde artış, miras konuları, yeni bir kariyer, yeni bir iş açılımı olabilir. Bazılarınız için de bankacılık, kredi konuları, nafaka, tazminat bunlar gündeme gelebilir. Şunu unutmayalım. Ay tutulmaları sonlandırmalara, güneş tutulmaları da başlangıçları getirir. Sizin de kariyerinizde bazı sonlanmalar ya da yeni başlangıçlar, finans konularında yeni bir iş ortaklığı, yeni bir iş atılımı olabilir. İş ortaklarınız varsa bunların bozulmamasını da istiyorsanız bu dönem zarfında daha dikkatli olmanız lazım. Şimdi biraz da retrolardan bahsedelim. Bu yıl 3 gezegen Merkür, Venüs ve Mars retro yapacak. Ocak ayında zaten Venüs retrosu ile başlayacağız. Çünkü retro 2021 Aralık ayında başladı Venüs retrosu. Sizi kariyer, ailevi ilişkiler, anne baba ilişkisi, evliliğiniz bu konularda zorlayabilir. Merkür de 3 kez retroda olacak. Merkür'ün bu retroları Ocak, Mayıs ve Eylül'de 3 kez yaşanacak. Bu aylarda herhangi bir başlangıç yapmayınız. İş kurmak, anlaşma, sözleşme, ev alıp satma, söz, nişan, evlilik, kız isteme gibi başlangıçları yapmamalısınız. Ve Mars retrosuna gelelim. Kasım 2022 Ocak 2023 arasında Mars retrosu gerçekleşecek. Bu dönem içerisinde iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. Kendinizi daha sabırsız, daha atak bulabilirsiniz. İletişim konularında çok dikkatli olmalısınız. Kardeşlik, akrabalık, yakın arkadaşlar çevrenizde bu retro döneminde bunlarla ilgili gerginlikler olabilir. Ticari faaliyetleriniz varsa o dönemde onlarla da ilgili herhangi bir sıkıntı, eğitim alanlarında eğitim alanlarla ilgili herhangi bir sorunlarla karşılaşmak mümkündür. Ayrıca aracınızda ufak tefek sorunlar, arızalar olabilir. Genel olarak 2022 size neler getiriyor dersek sevgili koç burçları, kariyer ve finans konularında değişim, sosyal çevrenizde değişim, bu bazılarınızın için evlilik, nişan, söz yenileme ve gelir kaynaklarınızda artış olarak gözükecek. Sevgili koç burçları, size tüm dileklerinize kavuşabileceğiniz, sağlıklı ve mutluluk içerisinde geçireceğiniz bir 2022 yılı diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, mutlu kalın efendim.